Uh -oh. Yağız <laughs> yes. Çocuklar prizde oynamazlar Bu çok tehlikeli <laughs> Bu benim patates adamım Bu benim patates adamım Hayır benim patates adamım <laughs> Patates adamın kolu düştü Bu acıdan Hayır, ben bu at takacağım patates adama. Oh no! Ya bırak bırak, Aa, benim patates adamım bu. Hayır hayır benim kolu çıkıyor patates adamım. Hayır. Hayır, bu Bak patates insan. adam benim. Hayır. <laughs> Aa, yasla babası kavga ederek oynuyor. Böyle oyun olmaz. No! kavga ederek oynanmaz. Oyuncaklarla düzgün oynayın. Abi anneciğim. Evet sanırım güzel güzel oynayabiliriz. Tamam Yağız sen ağzını tak ben de kollarını takacağım. Oyun hamurları çok eğlenceli. <laughs> yeah. Oyun hamurlarıyla ne yapalım? Pasta <laughs> yapalım. Evet, pasta yapalım. <laughs> Yazla babasına elma soydum. Sağlıklı beslenmek çok önemli. Wow. İşte pastamız hazır. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Size elma getirdim. <laughs> Ama. Ellerinizi yıkamadan yiyemezsiniz. Tamam anneciğim. Evet çok eğlenceli bir oyun. Şarjı bitti. Evet telefonumuzun şarjı bitti. Ne yapacağız şimdi? Ben de kabiliyim. Oh, boy! no! No, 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 no! No, please, no! Uh-oh. Ah! Oh. Yes! <laughs> Çocuklar prizle oynamazlar. Bu çok tehlikeli.